Peki.
Ne komik değil miyim?
Ee, soru var mıydı başka Tuğba?
Yani tabii ki. <laughs> E, hayatlarındaki e, dönüm noktaları nelerdir?
Evet. Hmm.
Diğer sorum da bu.
Evet, oraların dönüm noktalarını biz artık çok biliyoruz. Onları biliyoruz dönüm noktalarını da. Hayattaki dönüm noktası, kırılma noktası nedir? Bu dizi diyebilir miyiz yoksa başka bir şey mi?
Ee, bu dizi e, kariyer açısından ama genel hayat olarak e, kırılma noktası galiba menajerimle tanışmam olmuştur yani.
Menajerine tanışman.
Evet.
Olumlu yönde etkiledi hayatta seni.
Evet. Tüm hayat açısından.
Ee, Hande sana soracağım ama bir şey gelmeyeceğini bildiğim için çok da...
Yok yok, sorabilirsin.
Evet. Ha, nedir?
Evet. Yani iş olarak bu iş. Ama hayatta yani ilk İstanbul'a gelişim diyebilirim.
İstanbul'a bunun için mi geldin? Yani bu iş için mi geldin? Yoksa daha öncesinde geldiğinde başka işler yaptın mı?
Okumak için geldim.
Okumak için geldin. Ama daha sonra ilk işin bu mu oldu?
Evet.
Nasıl, nasıl karar verdin?
Başka bir amacım yoktu.
Yani bizim camianın içine girmeye. Çünkü bunun sonunda ünlülük var. Ünlülüğün içinde neler olacağını pek kimse bilemez. Kimine uyar, kimine uymaz. Kimi büyük sıkıntı çeker. Yani ailem ailem böyle hadi olsun falan dedi mi yoksa bayağı bir atışmalar, tartışmalar sonunda mı?
Yok yok. Yani onlar hep arkamdaydı. O konuda çok şanslıyım ben. Ve hiç korkmadım.
Öyle mi?
Evet.
Kendini gördün yani bizim işlerin içinde. Girdikten sonra pişman olduğun oldu mu? Yani hiç girmeseydin falan yoksa tam bana göreymiş mi dedin?
Çok az bir yerini biliyorum henüz ama ya bana göre şu an kısım.
Evet, daha çıkacak şeyler.
Tabii.
<laughs> Daha çıkacak. Burcu, sende kırılma noktası ne oldu?
İş olarak Erdal Beşikçioğlu'yla tanışmam oldu.
Erdal Beşikçioğlu. Siz tiyatroda yapıyorsunuz.
Hı hı. Evet, devam ediyor.
E, şu anda hala devam. Nerede oynuyorsun, ne yapıyorsun?
Yani Ankara'ya gidemiyorum şu an iş dolayısıyla ama e, oynadığım Woyzeck Masalı İstanbul'a gelecek. O zaman oynayacağım umarım.
Ee, şu, ha, şu anda ama şu anda burada bir oyun yok İstanbul'da.
Yani İstanbul'da sahnemizde oynayan oyunlar var ama benim oynadığım oyun Kasım'da gelecek.
Ha, senin oynadığın oyun yok. Bu arada e, Hande ile ilgili annem bir görüntü gönderdi bize. Sen yayınlama e, demiş, yani gönderme demişsin annene ama annen gönderdi o görüntüyü.
Ama hangisi?
Kanal D'nin teklifi, yani Kanal D'nin e, Güneş'in Kızlarına ilk seçildiği gün Kanal D binası önünde sevinci var. Annesi cep telefonuna çekmiş.
Hayır, annem çekmedi. <laughs> Ama şöyle şimdi çok büyük saygısızlık olarak görüyorum ben o hani videoyu. Yani eğer izletirseniz <laughs> herkes anlayacaktır ne demek istediğimi.
Ha estağfurullah, tabii ki saygısızlık yapmışsın ama yani hani onu o saygısızlığın da görülmesi.
Yani
Yani saygısızlığı,
Tabii ki izledim.
Çok merak ettim.
eğlenmişsin kendi için.
Evet, çok eğlendim.
Eğlenmiş.
Tamamen eğlence için yapılmış bir şeydi. Menajerimle beraber çığlık ata ata sokakta. <laughs> Neyse o zaman.
O an mı yani Kanal D binasından çıktın ve Güneş'in Kızlarında oynayacağını mı öğrendin?
Evet. Çıktım. Evet, süreç filmden çıktım. O kapının önü.
İzleyelim mi? Ya millet alınmaz gücenmez böyle bir şeye.
Tabii ki ya, izleyelim, ne güzel.
Ya bir şey, dediği de bir şey yok. Trafiği durdurun artık ben ünlüyüm falan gibi bir şeydi.
Aynen. Öyle.
<laughs>
<laughs> İzleyelim, evet. <laughs> Ünlüyüm değil yani.
Uluyor.
O başka bir cümle ama lütfen o cümleyi kesin.
Hemen gazlıyor.
Evet, bir izleyelim bakalım, buyurun.
Hey, trafik durun. Ben KanalD'de başrolüm. Güneşin kızı Selin'im.
Ya <laughs> gerçekten lütfen, yani bizim Emre Kınay, Evrim Alasya gibi çok değerli oyuncularımız var. Onların yanında hani başrolüm demek bana göre bir şey değil.
Ya sen sen yanlış anlaşılabilecek bir kız mısın? He? Sen daha dur, çok yenisin ya. Dur bir dakika ya,
Ama ben işte böyle şey...
Abi bazen ne oluyor biliyor musun?
sen daha yok.
Gece on iki bir telefonu çalıyor. <clears throat> Hande. Efendim anne. Ay şu an ne yapıyorum biliyor musun? Ne yapıyorsun Hande?
Gerçekten ses böyle mi gece?
Evet ya. Ya ağlamış ya da bir şey, sevinç. Ali senin sahnelerini izliyorum. Tamam anne falan kapatıyorum. Abi ertesi sabah mesela. Sabah sete geldiğimizde ben Hande'nin önceki gece ne izlediğini anlıyorum. Bana bir sarılışı var böyle sabah yedi. Afyon patlamamış o bir sarılıyor.
Şeyden, sahneden etkileniyor.
Tabii tabii.
Evet.
Ha geçen bölümü izledin mi? İzledim Hande. <laughs> Ay çok güzel değil mi?
Ama bu çok...
<laughs> Tolga teşekkür ederim.
Yani.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.